Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Migros Market'teyim. Migros Market'te %25 indirim gelmiş arkadaşlar. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde birçok çiçek geldi. Ve şöyle sizlere sadece indirim olanları tanıtıyor ve çekiyor olacağım. Orkideler çok fazla gelmişti. Ben de ilk defa hayatımda bu kadar bir arada orkide gördüm diye söylemiştim. Evet, çokça da satılmış, birçok çiçek satılmış. Bir önceki Migros videoma bakarsanız satıldığını çiçeklerin anlayabilirsiniz. Çok çiçek çekilişi yapmıştım, çekim yapmıştım ama şu an kalanlar bunlar. Durumları biraz kimilerinin vahim, çok sağlıklı değiller. Çünkü burada havasız kalmışlar, poşet içerisinde kalmışlar. Bir haftada olan işlemleri bunlar. Şöyle çok güzel sağlıklı kalanlar da var içerilerinde ama çiçekleri dökülmüş, buruşmuş olanları var. Gayet güzel sağlıklılar, harika kök durumları olan var içerilerinde. Yani alınabilecek güzel orkideler var. Bunlarda indirim de var. %25 indirim gelmiş orkidelere. Önceki fiyatıyla sonraki fiyat arasında gayet güzel bir indirim var. 67 TL'ye düşmüş 87 TL'den arkadaşlar. Her şey çok pahalı biliyorsunuz ki. Çiçeklerde haliyle fiyatlar birazcık eski oranla yükselmiş diyebiliriz ama indirim var. Gayet güzeller. Şöyle beyazı çok güzel. İri iri çiçekliler. Cinsleri ve çok güzel. Hepsi birbirinden harika. Bunun tüm çiçekleri dökülmüş, böyle strese girmiş, dayanamamış. Yazık. Üzüldüm bunlara. Keşke <laughs> param çok olsa hepsini alsam. Şöyle hepsine bir baksam çok güzel olur ama maalesef. Orkide almak isterseniz alabilirsiniz. Demin ben ilk girerken 4-5 tane elinde götürenler vardı, alıyorlar. Evet, indirim başka hangi çiçeklerde var? Böyle sukulentlerde para çiçeği, Gracula olan cinslerde var arkadaşlar. Şöyle bakın, cinsleri gayet güzel. Bu bir kaktüs. Şöyle cinsini göstereyim. Böyle kendi kenar kısımlarında yavru vermiş gibi bir görüntüsü var. Bu güzel benekli görünen bir sukulent. Ve Gracula ovata var ve bu pembe telgraf çiçeği elimdeki bu Gracula ovata arkadaşlar. Ve şöyle yine sukulentler. Hepsi birbirinden güzeller. Fiyatlar, evet, indirim var bunlarda. 4.46. 4.46 yani 6 TL'den düşmüş fiyatı, 7 TL'ydi ben ilk baktığımda. Buradaki böyle hediyelik karton kağıt içerisinde olan sukulentler, onların fiyatı ise 9.90'dan 7.43'e inmiş durumda. İndirim olanları sizlere paylaşıyorum. Hepsinde var ama ciddi indirimler yok. Ben sukulent severim, sukulentler pardon kaktüs isterim, kaktüs seviyorum diyenler için de böyle güzel kaktüsler var. Bunlar da 24 TL'den 18 TL'ye düşmüş fiyatı kaktüs isteyenler. Şöyle Haworthia bitkileri var. Şöyle göstereyim ebatını, boyutunu, iki tane farklı boyutta cinste. 19.90'dan 14.93'e düşmüş fiyatı bunun da. Taş kaktüsler var. Şöyle pardon, taş beton saksıda Gracula ovata bitkisi var. 14.90'dan 11.18'e inmiş bunun da fiyatı. İndirimli olanları tanıtıyorum. Şöyle çok detaya girmedim arkadaşlar. Ama bu güzelliğiyle göstermek istiyorum sizlere. Böyle bir sıklemen var. 39'dan 29 TL inmiş fiyatı. 2 hafta falandır burada bekliyor satışı. Böyle büyük boy yine kaktüsler. Yine çiçek açan bir tür. Büyük boya gelebiliyor. Çok daha fazla büyüyor arkadaşlar. Güzel, boyutu harika. Fiyatı 34'ten 26 TL'ye inmiş durumda bu güzelliğinde. Eğer ki kanalımı ve videomu faydalı buluyorsanız lütfen şöyle bir üşenmeden hemen bir beğeni butonuna basmayı, aramıza katılmak için de abone ol tuşuna basıp bildirim zillerini açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum sizlere, sevgilerimi gönderiyorum. Böyle kırmızı bodur gül, çok fazla gül gelmişti, çok fazla çiçek gelmişti. Çok fazla da satılmış. 29 TL'den 22 TL'ye düşmüş bunların da fiyatı. Menekşe yok mu dersiniz? Tabii ki var menekşe. Menekşe de çok vardı, satılmış. Kalanları sizlere hemen paylaşayım. Şöyle kenarı pembeli ve beyazlı olan, güzel sağlıklı olan bir tür var burada. 2-3 adet falan sağlıklı cins kalmış içlerinde. Bizde burada böyle durum. 16 TL'den 12 TL'ye inmiş bu güzelin de fiyatı arkadaşlar. Şöyle güzel bir renkte burada var. Evet, %25 indirim palmerilerde de var. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Burada birçok çiçek de var indirim. Böyle dev boyutta salon bitkisidir. Para ağacı da diyebiliriz bunun ismine. Bunun fiyatı zaten normalde pahalı bir bitki. Şu an bakalım 299'dan 224 TL inmiş bunun da fiyatı ama oldukça büyük boyutta, büyük bir kovaya dikilik diyebiliriz. Bir önceki videomda böyle koliler içerisinde açılmamış çiçekler görmüştüm ve kolileri açıp açıp sizlere göstermeye çalışmıştım. Onlar bunlar da arkadaşlar kalmamış. Koli koli en az 5-6 koli vardı. Evet, onlar da buket olduğunu söylemiştik. Koli üzerinde yazıyordu. Buketler de bunlar arkadaşlar. Mor, çok güzeller. Laleler vardı. 34 TL bu mor bitkinin fiyatı, buket fiyatı. Ve burada güzel bir papatya var ve gerbera çiçeğiyle karışık bir buket yapılmış. Laleler var. Evet, böyle. Migros'taki indirim olan çiçekleri sizlere tanıtmış oldum arkadaşlar. Ama en uygun orkide ve sukulentler. Sizler almak isterseniz ben de tanıtmış oldum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda, çiçek videomuzda ya da herhangi güzel bir canlı yayınımızda görüşmek üzere. Böyle güzel köklü orkideler var. Hemen ayrılmadan yine sizlere bunları da göstermiş olayım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.